Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bahçedeki evimize ahşaptan mobilya yapacağız. Bunun için ahşabı ahşapçıya kestirdik. Gördüğünüz üzere beşe beşler var. Onluk tahtamız var en başta. Ortadaki gördüklerimizde şu e, verandanın önüne bir çit yapmak için üçe beş tahta kestirdik. Bunları zımparayla zımparalayıp yüzeyini pürüzsüz hale getireceğiz. Onun için zımparanın nasıl yapıldığını, nasıl yaptığımızı bir gösterelim. Bunun kolay yolu olarak böyle yere sereceğim. Yüzeyin birini zımparalayacağım, çevireceğim, diğer yüzeyi, çevireceğim, diğer yüzeyi. Daha hızlı tek tek uğraşmaktansa böyle yapacağım. Önce biraz bir zımparalayayım. <laughs> Videoda izleyin. Biraz faranjitim var, kusura bakmayın. Videoda biraz izleyin. Ondan sonra keselim. İlerleyen dönem zamanlarda tekrar videoyu başlatırım. E, zımparalanmış, tamamen zımparalanmış hallerini de gösteririm size. En sonda da ara ara yine videoya gireceğiz. Mobilyanın yapım aşamalarını, bir tane e, yatak için, yatak altı için karyola tarzı bir şey yapacağız. Bir de baş, verandada oturmak için e, masa sandalye gibi, koltuk takımı gibi bir şeyler yapmayı düşünüyoruz. Bakalım nasıl olacak. Deneme yanılma yöntemiyle yapmaya çalışacağız. Zımparaya bir başlayalım önce. Güvenlik önemli. Eşim sağ olsun getiriyor güvenlik malzemelerini. <coughs> Faranjitim var ama maskeyle çalışmak da hava sıcak zor oluyor. Bir de nefes aldıkça içeri giren tozlar daha bir katılaşıyor ağzıma. Vıcık vıcık geliyor. O da benim canımı sıkıyor. O yüzden maske takmıyorum şu anda. Başlayalım zımparaya.
Bu yüzeyi bitirdik. Diğer yüzeyleri <laughs> çevireceğiz şimdi. Şimdi videoyu burada keselim. Diğer yüzeylerin hepsini yaptıktan sonra ahşapları gösterelim size. Evet arkadaşlar, beş tane tahtamızı zımparaladık. Zımparaladıktan sonra yüzeyi neredeyse pürüzsüz hale geldi. Bunlar bir silinecek ondan sonra. Hafif kuruması da gerekiyor ahşapların. Bundan sonra diğerlerini zımparaladıktan sonra tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, zımparaladığımız ahşaplar daha yakından bakarsanız pürüzsüz bir hal aldı. Silinecek sadece üstü nemli bir bezle. Şurada da diğer üçe beşler, yaklaştırsan üçe beşler ve onluk tahtalarımız. Hepsini zımparaladık. Yaklaşık iki saatten fazla sürdü. Bir üç saat civarı sürdü. Bundan sonraki aşamada ya yatak aşaması. Evet arkadaşlar, yatağımızın da parçalarını birleştirmeye başladık ölçüp. Bahçemize koyacağımız yatağın ölçüsü yüz kırka yüz doksan. Ona göre de ölçüsüne uygun bir şekilde de ahşaplarımızı kesip birleştirmeye başladık. Evet arkadaşlar, yatağımızın üst kasası tamam. Şimdi bunun üstünü şurada gördüğünüz evimizde eski malzemeler vardı. Sildiğimiz ahşapları boşa gitmesin diye yatağı üstüne koyunca zaten görünmeyecek bir alan. Bu ahşaplarla üstünü kaplayacağız. Bunu ayaklarını yapıp tertemiz bir şekilde yatağımızı hazır hale getirmiş olacağız. Videomuzun devamında geri kalan aşamaları göreceksiniz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ayakları monte ettikten sonraki hali yatağımızın bu. Yaklaşabilirsin canım. Yaklaş yaklaş yaklaş. Ayaklara şöyle iki tane üçgen parça monte ettim. Daha sağlam olsun diye aralarına tutkal sürdük. İçeriden de takozla destekledik. İçeriden de göster. İçeriden de bu ayağı destekledik şu parçayla. Ayaklar bayağı sağlam oldu. Başka bir şeye tutturmaya gerek yok. Şimdi tam ayakların ortasına birer vida atacağım. Sekizlik. Ondan sonra iyice sağlamlaştırdıktan sonra üstünü eski malzemelerle kapatıp yatağımızı hazır hale getireceğiz. İlerleyen aşamaları tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, üstünü kapattıktan sonra yatağımız da hazır, yerine yerleştirdik. Birebir uydu. Alttan da çeksinler.
Diğer mobilyaların yapımında buluşmak üzere. Bu seferki mobilyalar böyle eski parçalar kullanmayacağız. Hepsini kendi yaptığımız yeni sildiğimiz parçalardan yapacağız. Bundan sonraki ahşap videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.